Kayalar, kayalar, kayalar.
Oha.
O ne lan?
Korkma lan kuş lan.
Nereden çıktı lan?
İçinde yuva yaparlar ya işlerinde.
Vallahi mı? Görmedim.
Tilki giremez, yılan giremez. İçine düşürme ama. Tamam yeter kafi. Sütunlar, sütunlar. Salona girdik. Ve burada bir kuyu var. Burada bir kuyu var. İçinde suyu var mı? Var. Salonun ortasına adam kuyu yapmış, içerisinde su var. Bir sürü kuyu var gerçi, birçoğunda var da. Köpeğe çatlatacaksın elle ama var ya. Fatih drone uçurup duru.